O komiserime ve emniyet mensuplarına gerçekten çok çok teşekkür ederim. Yani o kadar mutlu oldum ki. Çünkü bugüne kadar kimse kapımı çalıp da gelmedi.
Ay.
Bizi şereflendirmedi, bizi gururlandırmadı.
Ay demeyin vallahi çok üzülüyorum.
Hep kapının arkasındayız hani.
Sinirlerim bozuldu.
Bir bayram bitti.
Hüngür hüngür ağlayacağım şimdi.
Abla o acı geldi, ben şu an içime gömüyorum ha.
Gerçekten çok üzülüyorum.
İçime gömüyorum. Kimse kapımı çalmadı. Kimse kapımı çalmadı. Ben tek başıma evin altında kalıyorum. Ben bu koltukta oturmuşum. Kimse kapımı çalmadı. Keşke kızlarım olsaydı, kapımı çalmış olsaydı. Ama maalesef ne kızlarım var, ne kardeşlerim var. Kimse kalmadı. Çok zor. 236 kişi. Ciğer paralarımı kaybettim. Düşün. Her akşam, her öğlen, her sabah aynı kahvaltıda oturduğun zaman bunları yanında buluyordun. Ama şu an o sofra ne seriliyor ne de onlar var. Kimse yok abla. Onun için ağlamaktan başka bir şey yapamıyorum. Diyemiyorum. Yani çok zor benim için. Ben de Çınar için gerçekten çok zor yani. İşte dedim ya, gerçekten polis arkadaş, İl Emniyet Müdürü'nün bize gelişleri gerçekten Allah onlara razı olsun. Yani gerçekten o zaman farkına vardık ki gerçekten bizi sayan, bizi seven demek ki varmış yani. Gerçekten Adıyaman İl Emniyet Müdürü'nden Allah razı olsun. Sayın Müdürüme Allah razı olsun. Amirime Allah razı olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bizi şereflendirdiler.
Ben buradan Mehmet Bey çok özür dilerim.
Bizi gururlandırdılar.
Keseceğim sizi.
Mutlu olduk.
Şöyle ki yani çok arzu ettik tabii ki değerli polis memurlarımızın da yani bir cümle olsa yayınımıza katılmasını ama tabii memuriyet olduğu için işin içinde katılamadılar ama selamlarını sevgilerini yollamışlar. Allah razı olsun. Adıyaman İl Emniyet Müdürü Sayın Alper Uzman çok selamlarını iletmiş. Değerli müdürüm, kıymetli müdürüm, ne kadar güzel bir şey yapmışsınız. Yani gurur duydum. Ben her zaman polisimle gurur duyuyorum ama ayrı bir gurur duydum. Bu insancıklar baba oğul hayata tutunmaya çalışıyorlar. Bütün kıymetli polislerimiz, ayaklarınıza taş değmesin. Ne kadar güzel bir şey yapmışsınız. Ben çok merak ediyorum Mehmet Bey, nereden aklınıza geldi polise ya biz yalnızız keşke bir gelsen demek?
Benim rahmetli büyüğünün bir küçüğü, büyüğü hemşireydi kızımın rahmetli. Onun bir küçüğü dedi ki ben özel hareket olacağım, polis olacağım, özel hareket olacağım. Bir gün telefonu elinden aldım, dedim ki bunlar ne? Hep özel hareket resimleri. Baba dedi ki ben bunlardan birisi olacağım. Onun okuduğu okula gittim. Müdüre dedim, müdürüm durum bundan ibaret. Bu ne? Böyle bir şey olur mu? Hiç karışma dedi ki o bildiği yere gider dedi. Sen desen ki profesör olur, doktor ol, olmaz ama bu mesleği kapacak dedi. Hiç sıkıntı yok dedi. Dedi ki Tülin Melek çok akıllı bir kız. Onu O seviyeye gelir yani, hiç sıkıntı yapma dedi yani. Okusun, ben de yanında olurum, ben de arkasındayım dedi. Hiç sıkıntı yok dedi. Ben dedim Allah razı olsun, o zaman ben de kendisinin yanında kalıyorum. O zaman ben de önünü açıyorum, gitsin nereye kadar gittiyse. Ama öyle aklımda kaldı. Sonra Çınar Efe'yle birkaç sefer çarşıda gezdik. Polis amcaları gördük. Baba dedi ki bir gün çağırsak gelir mi? Sonra doğum gününde dedim çağırayım, olmadı. Kurban oldum, Rabbim nasip etmedi. Bu bayram nasip oldu. Dedim ki baktım ki böyle sıkılmış, sıkılıyor, şey yapıyor. Dedim Çınar Efe polis amcaları çağırak mı? He baba dedi, çağır baba. Baba, baba çağır. 3-4 sefer dedi baba çağır. Hatta şey yaptım, meşgullerdi. İkinci sefer, üçüncü sefer aradım, şey oldu. Aradım, sağ olsun İl Emniyet Müdürümüzden, amirlerimizden ve polis memurlardan, gerçekten sadece Adıyaman memuru, polis memurları değil, bütün polis arkadaşlardan ve hem asker olsun, hem polis olsun, hem özel hareket olsun, hepsinden razıyım. İyi ki onlar vardır. Biz onlar için bu hayata devam ediyoruz. Onlar olmasa mümkün mü ki biz yani bu hayatta bile kalalım yani. Onun için gerçekten onlardan çok memnunum ve Allah onlardan razı olsun. İyi ki öyle bir mesleğe sahipler ki biz öyle insanlarla öyle insanlara sahibiz ve öyle insanlar bizimle böyle istişare oluyorlar ki bizi kapımızı çalıyorlar ve bizi şereflendiriyorlar ve bizi gururlandırıyor yani. Ki bu gelmelerinde de gerçekten sevinçten ağlayacaktım.